Nasıl acıkmış ha?
Al. Tamam.
Gözümün önünde yapmayın lan.
Çok güzelmiş lan. Bunu sen mi yaptın?
Ben yaptım.
<laughs>
Vallahi pastaneden almış gibi ha.
Beğendin mi? Hadi ye hepsini.
Çok güzel.
Oturdu o işte tatlı buzdolabında. Ne yapıyorsunuz lan? Çık! <laughs>
Tamam al al vereceğim.
Arkadaş hiç uslanmıyor bunlar ya.
Yandırıyorsun.
Yesene bebeğim, yesene. Gelsene böyle.
Al bunu da.